Kardeşlerim, şimdi diziler var, yarışma programları var. Alıyorlar bir kadını erkeği adaya götürüyorlar. Sizler de evde çocuklarınızla, belki kızlarınızla yarışma programı adı altındaki fuhşa, zinaya, ahlaksızlığa, maneviyatsızlığa çağıran o dizileri, o yarışmaları, o programları izliyorsunuz. Düşman gelse, evinizi yıksa, hayvanınızı zehirlese bunun hesabını sorarsınız. Ama onlar adalara götürdükleri kızlarla, erkeklerle, o gösterdikleri hayatla sizin kızınızı zehirliyor, oğlunuzu zehirliyor, hayvanınızı zehirleyenden hesap soruyorsunuz. Mahkemeye gidiyorsunuz, ben bundan davacıyım diyorsunuz. Duvarınızı yıkanı mahkemeye götürüyor, şikayet ediyorsunuz. Peki ya o yarışma programlarıyla, o fuhşu anlatan dizilerle yavrularınızın, kızlarınızın iman sütunlarını yıkan, payimal eden bu ahlaksızları, bu batı haydutlarını, bu eşkıyaları, bu hınzırları neden gidip mahkemelere şikayet etmiyorsunuz? Neden? Neden bunlar Kur'an'ımıza, neden bunlar Hazreti Muhammed'e, neden bunlar Fatih'e sövüyor demiyorsunuz? Bir duvar kadar, zehirlenen hayvan kadar kızlarınızın, yavrularınızın değeri yok mu Müslüman? Hangi hayatı yaşıyorsun? Nereye gidiyorsun? Neden bu Allah düşmanları, peygamber düşmanları, bu ırz düşmanları, iffet düşmanları, adalardaki o fuhuşları, kadın erkek bir arada onları evinize getiriyorlar? Nereden buluyorlar bu cesareti? Nereden alıyorlar kardeşlerim?